Beklemiş hep ya. Bir tık geri çekilmek istiyorum. Yok, karşıdaki var.
Tüh. Aa, benim fotoğrafım mı bu? Aa, böyle mi oluyormuş? Bakayım. Ya çok tatlıymış. Aa, bu da açılıyor mu? Birisi geldi. Hayır. Kim bassın be? Çok güzel. Birisi uçmaya çalışıyor. Aa.
Allah sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Groza'mız var. Bizim de Groza'mız var. Ne yapalım? Burada başkaları vardı. Ben bunlara geldim ama yok gözüküyor şu an. Bunlar bot muymuş? Puh size be. Ben bunları gerçek sandım ama. <laughs> Ama niye? Oğlum bunların hepsinde lan böyle. Aa. Bu ne biçim oyun? Botuna. Aa bu ne be? Ne böyle botlar ne böyle anlamadım. Uçmaya çalışan kimdi acaba? Bana bakmıştım. Allah Allah. 6x falan diyor bu da ya. Devemi alacağım. Görsem görürdüm değil mi? Sonuçta ben o taraflardan geldim.
Size yatan var mıdır? Şu deveyi alıp gidelim artık ya. Deve nerede? Şuradaydı galiba. Keşke erkenden gitseydim ya. Biraz geciktim. Oo. Niye tepeden niye buraya geldin? Diğerin sesi aşağıdan mı geliyordu? Evet. Ah! <laughs> Allah'ım korktum be. <laughs> Ne geliyor bombanın üstüme ha? 2 saat silah alamıyorum elime. <laughs> Allah.
I got supplies.
Ya of ya of ya.
Düştü mü la o? La o. Aşağıda birisi var. Ay! <laughs> Bunu duymadım.